Herkes bir adım uzaktadır diğerinden ama o adımı atınca öbür tarafa, bir kere kalkınca yalnızlık, ne kadar uzaklaşsalar da sonra biri çağırdığında her zaman gelecektir diğeri.
Gelsene.
Bir daha binmem ben senin arabana.
Niye?
Sen çok tehlikeli yerlere götürüyorsun beni. Bak, aynı yöne de gitmiyoruz.
Seni geri almam gerek Eyşan.
Nasıl olacak o? Bahar'a bundan büyük kötülük yapmam Ezel. Onu önceden söylemeliydin.
Haklısın.
Kafam karışık. Sen benim için bile fazla esrarengiz çıktın.
Ne yaptıysak beraber yaptık. Suç atmak için demiyorum. Beraber yaptık diye diyorum. Niye yaptık Eyşan? Neye karşı koyamadık da yaptık?
Ayağımın altındaki yer kayıyor. İstemiyorum, dursun istiyorum. Sana her baktığımda dünyam kayıyor Ezel.
Her şey bize karşı sanki, değil mi? Yukarıdaki bayağı istemiyor birlikte olmamızı.
Kimse istemiyor.
Biz bir araya gelemeyiz değil mi?
Güvenmiyorum artık sana ben.
Öyle bir aşk yok değil mi Eyşan?
Nasıl bir aşk?
Başımıza iş de açsam, o güveni hak etmesem de, sana ihanet etsem de, sonunda seni terk edip gitsem de, kötü adam da olsam. Ama şimdi baksan gözümün içine, her şeye rağmen, hiç mantığa sığmasa da, güvensen bana, tutsan elimi.
Kimse sevemez bir başkasını böyle, değil mi? Yok böyle bir aşk hayatta.
Vardı öyle bir aşk. Şimdi de var öyle bir aşk.